Dişine uygun rakiplerini mağlup edeceğine inanıyorum. Banko olarak öneriyorum. Bana televizyonda program yapma teklifinde bulundular. Bugün lehine gidişatında çıktığı gibi bitirebilir.
Ama senin altıların yani var ya, yani gerçekten kalp krizi geçir.
Direkt banko olarak öneriyorum. Ve onda bizim üyeler yakalıyor aslında.
Sen gündemi var ya çok inanılmaz derecede belirliyorsun bak.
Yanına incittiği rakibini de önereceğim. Hala dedi ayakta dedi durabilmene inan ya çok şaşırıyorum dedi. Sosyal medyada düzgün insanlar sessiz kalıp arkada duruyorlar. Genelde böyle sabote etmek isteyen insanlar ses çıkarıyor.
Bir de şimdi böyle yüz yüze gelince biraz daha kibarlaşmış oluyor.
Tabii o da var yani.
Şey yapıyorlar. Çünkü niye biliyor musun? İnsanlar hep öyledir yani. Şey yapar. Gerçekte mesela o da şey yapabilir.
Ön yargıları oluyor. Atıp tutabiliyorlar. Ya kardeşim sen benle yüz yüze geldin mi? Sohbet ettin mi? Yani tanımıyorsun.
Bir oturdum mu, tanıdın mı?
Oturdun mu? Benim ne kötülüğümü görmüşsün. Oradan işte birilerinin bir şeyler demesinden yola çıkarak bana karşı bir ön yargı oluşturup bir yargıya varmak. Doğru değil ki bunlar.
Tabii canım, tabii öyle asfalt kadar önyargılı olmak hiç iyi değil yani. Genelde de öyle değil yani. Normalde yaşamda da öyle değil yani.
Şimdi şey oluyor mesela böyle sen biraz önce ne dedin? İşte biz gidiyorduk hipodroma, at söyletmiyorlardı filan, işte bir saygı vardı.
Tabii.
Herkes haddini, hududunu bilirdi.
Tabii.
Sosyal medyada böyle adam dikkat çekmek için her türlü hadsizliği yapıyor. Ben daha ya bu mu biliyor diyor. Ben de ya tamam kardeşim bak sen biliyorsan bildiğini kendine sakla. Ben senin referans noktan değilim. Benle kendini mukayese etme. Ben senin rakibin de değilim.
Ama biz onların değerini zaten veriyoruz ya. Ettiği değeri zaten biliyoruz yani.
Ya ama işte her kör satıcının bir alıcısı da oluyor ya. Onların da bir...
Bak şu dükkandan kapıdan içeri girdiğin zaman inan var ya böyle yani o kadar çok sevindim ki seni gördüğüme.
<laughs> Eyvallah, Allah razı olsun.
Yani bu şey değil yani böyle.
Ben de gelebileceğim bir hani kapısının açılacağını bildiğim bir yer olduğunu bilmek bana huzur veriyor.
Sahte bir şey değil yani.
Çünkü o kadar uzaklaştım ki. Çok uzaklaştım biliyorsun. Ganyan bayilerinde yokum. Hipodromda da yokum.
Ama işin gereği sen vaktinin çoğunu oraya veriyorsun zaten.
Çok ben hani evet kesinlikle.
Belki çocuğunla da ilgilenemiyorsun. Belki eşinle de ilgilenemiyorsun. Belki evine de gereken şeyi gösteremiyorsun.
Evet.
Neden? Çünkü zamanının çoğunu burası alıyor yani.
Ben mesela sosyal medyadaki gündemi de takip etmiyorum. Kim ne demiş onları da bilmiyorum. Kendim o kadar soyutlamışım ki ya tek amacım bu işi yaptığım sürece en iyi tahmini verebilmek ya.
Düzgün bir şekilde yapıp.
Bunu nasıl vereceğim? Oynamayarak mı oynamayayım? Bakmayarak mı bakmayayım? Kimin ne yaptığını bilmeyeyim. Bu şekilde yani o insanlar bunu anlayamaz. Sadece der ki ya bu nasıl verdi bu atı? Onun arkasında çok şey var.
Ha, çok şey var.
Bu da mı favori? Favori mi?
Yani ya birinci ya ikinci at.
Yani işte dediğim gibi işte burada iki tane tek geleceği için <laughs> oralarda favoriler geliyor. Ortada sürpriz yok.
Program tamamen şey oldu.
Ortada sürpriz yok.
Ama birkaç hafta sonra şey başlar. Yani böyle yırtmaya başlar yani.
Evet. Bir dönem inanılmaz sürprizler geliyordu ya. Sanki birisi böyle tuşa basmış.
Geçen Urfa'yı, yani Urfa'nın beşli ganyanını çok kötü kaçırdım. 1 milyon para verdi. Bir tane tekle bulamadım yani. Şey yapamadım. Ama Urfa'nın neyini bulacaksın diyeceksin ya da hakikaten yani şimdi hangi at eline atsa kuponu iyice büyüttükçe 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 bakıyorsun 5-6 bin lira oluyor. Onu da veremeyiz. Nasıl vereceğiz?
Ben hiç takip etmiyorum ya.
Ya Urfa çok felaket ya.
Hiç bir tane bir yarış izlemiyorum.
Urfa çok berbat. Urfa yani Urfa'da var ya yemin ediyorum yani böyle 5 tane yarış kazanmış at, 4 tane yarış kazanmış at dersin ya bu at geçilmemesi, imkansız geçilmesi. Bir bakıyorsun ki tabelada yok.
Ama ben geçimimi sağlıyordum. Çok böyle lisenin başlangıcında mıydı, ortaokulda mıydı? Asamor diye bir at vardı. Babo diye bir at vardı. Bunlar böyle ikili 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 götürdü.
Bir tane atını kaçırdık biliyor musun? Demirezen. Son ayakta 10 numara. Bir tane atını çıkardım sadece.
Biliyorum. Biliyorum evet Demir'de.
Senin bir tane atını çıkardım, Demirezen geldi.
Evet.
Gökhan Bektaş'la.
Gökhan Bektaş son ayak. 12.
Altılı sizde vardı.
Evet biz yakaladık.
Siz yakaladınız. Ben beşlisini yakaladım. 11 milyar beşlisi verdi. 260. Hatta Mr. Stallone ile şey atbaşı oldu.
Mr. Kermit'le
Mr. Kermit'le Mr. Stallone miydi?
Mr. Stallone değil.
Birisi atbaşı oldu.
Harmanlı ekürüsünün Mr. Kermit'le Harmanlı Fuat Çakar'ın bindiği.
Evet, atbaşı oldular.
Evet.
Birisinden 200 360 mı verdi?
270 milyar falan verdi.
270 verdi.
Bende favori yoktu. Ben 3 tane at yazmıştım, favori olmayanı yakaladım.
Bir misli mi aldı?
Bir misli aldım ama benim altılıma işte bir tane şey vardı, ortak oldu. Olmuştu. O da nasıl oldu? Ben sana onu anlatayım. Anlatayım. Ya vergi geldi yine. Şimdi her ay vergi ödüyorum ya.
Yani.
KDV. Ya dedim bu kadar vergi gelir mi? <laughs> Bu kadar vergi gelir mi yani? Dükkan sahibi olan insanlar bu kadar vergi ödemiyor. Sinirlendim. Dedim ki bir kupon yapacağım. Kuponu yaptım ama büyüktü kupon yani. O döneme de göre büyük bir kupon yaptım. Gittim Ganyan Bayisi'ne, Cemre Parkı'nda Ganyan Bayisi'ne. Baktığın zaman ya tek yok ama böyle favori falan da yok. Hatta ikinci at yok, üçüncü at da yok. İlk ayakta Deprem diye bir at geldi. Ahmet Çelik miydi? Emir Gülü diye bir at geldi.
Emir Gül'e.
O kazananlar da bir daha koşmadı. Dördüncü ayakta Ayhan Giray'ın ekürü
Demirezen de koşma. Demirezen ondan sonra son yarışını kazandı 1200'dü.
koşmadı. Evet.
Bir de şeyleri geçti yani böyle iyi atları geçti o zaman yani.
Evet. Sarraf sanırım vardı Şen Ocak ekürüsünde, o kazandı. Ya ben kuponu yaptım. Geldim, o şey geldi, müteahhit abi geldi. Dedi ki ya Ferhat dedi ben de senin kuponuna ortak olayım dedi. Şöyle durdum, ben zaten kuponu yapmışım. İyi tamam dedim. Ortak oldu. Bir iki tane daha eklemek istediğim atları ekledim. O eklediğim atlar gelmedi bu arada. Ben ama müthiş hissederek şey yapmıştım, o kuponu kurmuştum. İlk ayak koştu, o kendine ayrı bir kupon yapmış. Yattı, üzülüyor. Dedim ki biz altılı yakaladık. Ben de bir ilk ayakta tereddüdüm vardı. Geri hiçbir başka tereddüt. Biz dedim altılı yakaladık. Büyük ikramiye gelecek dedim. İkinci ayak geldi, çak çak. Üçüncü ayak geldi. Bulut Reis geldi ya. Sarraf değil, Bulut Reis geldi.
Bulut Reis geldi. Evet.
Sarraf'ı o ortak olunca ekledim. O favorilerden de.
Bulut Reis geldi, evet.
Bulut Reis geldi.
Hatırladım.
Ondan sonra o geldi çak çak filan. Son ayakta da o Gökhan Bektaş'ın Demirezen geldi. Çok büyük ikramiye yakaladık. Güzel duyguydu.
Çok güzel. Yani o zaman da 11 ya az para değil yani. 11 de iyiydi yani. 2-3 tane Şahin alıyordun o zaman.
İyi paraydı. Şöyle diyeyim ben mesela o şeydeki evler 200 bin lira diyeyim ki.
Böyle zorlasan 3 tane ev alırdın yani.
Şu anın bir 8 milyon 9 milyon gibi paraydı.
Aşağı yukarı. Çünkü yani 80
Bir de sana bir şey söyleyeyim, at başı da değildi o. Bizim at kazanmıştı, at başı verdiler. Nasıl at başı?
at başı çıktı.
At başı çıktı. Bence at başı değildi.
Yalçın'a kaç biniyordu? Yalçın.
Yok, Mr. Kermit'e Karataş biniyordu. Mr. Kermit cazip olandı.
Mr. Kermit Cazip olandı.
Akdeniz ekürüsünün. Harmanlı ekürüsü Fuat Çakar'ın da o da favoriydi. Ya kimdi o?
Şimdi yani neyse geçmiş gün.
Unuttum ya artık.
Böyle 20, 15 sene 15 sene rahat olmuştur yani.
Evet, kaç yıl oldu? 10 küsür yıl oldu. 15 sene oldu. Evet evet.
Altılı da vardı bende. Son ayakta 4-5 atım vardı. 10 numarayı yazmamıştım. 10 numarayı ayıkladım yani.
O da en dıştan nasıl geldi?
Aslında Gökhan Bektaş'ı gördüğüm yerde yazarım şimdi. Yani şu anda bile yazıyorum yani.
<laughs> Bomba yapıyor.
Çok iyi.
Haddinden fazla bekletiyor atı.
Çok bekletiyor ama ne sprint attı ya.
Haddinden fazla bekletiyor. Eğer tempo da onun lehine olursa
1200 metrede öyle sprint mi olur ya? Geldi hepsini transit geçti gitti ya. Vallahi billahi.
o bizim açımızdan tarihi bir gündü ya. Çok büyük heyecan yaşamıştık.
Evet ya. Ama senin altınların yani var ya, yani gerçekten kalp krizi geçirttirir ya adama.
Ama şimdi şey zannediyorlar. Ferhat çok düz kurgu veriyor zannediyorlar. Ben artık böyle vermek zorundayım. Bunu anlamıyorlar.
Ama altının bir anda da yani yüksek ikramiyelere gidebilir yani. Böyle kıl payı kıl payı gidiyor yani.
Evet, kıl payı kıl payı gidiyor büyük ikramiyeler ve onda bizim üyeler yakalıyor aslında. Benim o 5'te kalıp da büyük ikramiyeler kaçırdığım kurgularda onlar yakalıyor.
Yakalıyor işte ama
Nerede yatacağımı, nerede yakalayacağımı anlıyorlar.
şimdi mesela geçen gün dediğim gibi 1, 6, 7, 8 olan yeri 8'i ayıkladım diyorsun yani.
Buyur, buyur. Şimdi nasıl oldu? Orada mesela ikinci ayakta ben zaten Özgür Şah mıydı neydi? O at bende direkt tekti. Sadece umudumuz denilen bir attan biraz tereddüt ediyordum. Onu da rakip olarak yazmıştım. Banko bu da rakibidir demiştim. Fakat 5 tekti ikinci ayakta.
Normalde 7'yi mi tek atıyordun? Ha 5, yo, şey diyorum.
5 tekti.
Tabelada 7'yi mi tek tutuyordun?
Yok tabela 5 at.
Ha 1, 6, 7, 9, 8, 9.
Ora 5 at. 1, 6, 7, 8. 7, 8, 9.
9.
Sonra umudumuz yarıştan çıkınca ya dedim şu Zehir Bike'yi yazayım artık garanti oldu zaten dedim ikinciye. Zehir Bike'yi ekledim, oradan iki atı çıkarttım gitti.
Üçüncü oldu.
Mesela dördüncü ayakta ben o Captain Fantastic'i hemen tek önermiyordum. Ya ilk başta ikinci ayak tekti. Sonra orayı da tek atınca dedim biz bu altılı yakaladık kaçmaz. Baktığın zaman zaten bütün ayaklar ilk 3 atım geldi. Gitti yine.
Çok güzel ikramiyeydi ya. 62 ben şaşırdım ya.
Çok böyle evet çok şey oluyor mesela, ben diyelim ki çok sürpriz cazip bir atı buldum, tek vereceğim.
Nasıl verdi o parayı?
Ya onun ne cazipliği kalabilir ki?
Sen gündemi var ya çok inanılmaz derecede belirliyorsun. Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten var ya şu anda var ya %90 senin üstüne oyun oynanıyor.
O farklı şekilde de oynanılıyor.
Yemin ediyorum bak. Bak nasıl anlarsan anla. Ben sana onu söylüyorum. Bak %90 senin üstüne bak senin şeyine bakmadan oyun yapmıyorlar.
Aralık ayında sosyal medyadan tahmin paylaşmadım. 20'den fazla altılı tuttu. 20'den fazla. Tutan tekleri ben saymıyorum. Çünkü o kadar aklımızda <laughs> tutamayız. Yılda kaç tane <laughs> tekleri. Onu saymıyorum.
Tabii.
Çünkü iki tane tekim gelip de altılı yakalayamadığım olabiliyor. Ama sosyal medyada verdim. Adam da demiş ya işte burada verince niye gelmiyor? Ya kardeşim ben ne yapabilirim? Ben mi koşuyorum? Bana göre en mantıklı, en makul alanı veriyorum. Şimdi baktığın zaman aklına yatmayacak bir durum yok yani. Atı vermişim.
Ya bir yemek var. Pişmiş yemek geldi önüne işte onu yiyeceksin ya. Başka şey yok yani. Bir program var. O programa veriyorsun yani. Şimdi değişik bir şey vermiyorsun ki.
Evet. Mesela dün İstanbul yarışıydı. İlk ayak işte o şartlı birdeki at tekti. Üçüncü ayakta Attalos'la 2 numara Türkiye'nin teki.
Hı.
İkinci ayak alt at. Yani bültenin baktı sana fotoğrafını göster. Alt at. Kupon çok tutuyor. Dedim ki ben dedim bu ilk ayağın rakibini yazayım. Üçüncü ayağa da rakiplerini yazayım. İkinci ayaktaki şeyi tek atayım. Ve de tabii tek atayım. Mesut abi miydi? Şimdi yarışı burunla kaybetti. Ama yol bulamadı, biraz kaldı. Zamanında atı yürüse yarış kazanacak. Şimdi burada benim de suçum var. Ben mesela kurguyu nasıl oluşturmuşum? Son iki ayak kapalı. Hepsi hepsi. Son iki ayakta favori favori geldi. Ya şimdi bak kurgu nasıl kurgu?
O geleydi pat diye.
Bizim kontrolümüzde değil. Biz tahmin veriyoruz. Yarış başladıktan sonra artık ne olacağını ben bilemem ya.
Onu da gidip arkadan biz ittirecek değiliz ya yani. Adam işte koşuyor yani. O şansımıza baktık.
Bu kadar. Sen orada yarış koşmadan bile aslında bir kanaatte bulunabilirsin. Bu tahmin iyi veya kötü. Yarış koştuktan sonra bir o değil yani. Nereden bileyim? Belki at jokerini düşürecek.
Ya Ahmet Çelik'ten bir altınım yattı benim mesela. Adana'daydı.
Harput Güzeli 10 metre 20 metre kaldı, devrildi ya. Tabii Harput Güzeli'ydi. Tekti bende mesela Ahmet Çelik
En dış kulvardan geldi. Biz yakaladık altı işte. Sonra yarışlar ara verildi.
düştü ya, düştü ya.
Tamam.
Devrildi, Ahmet Çelik devrildi yani.
En dıştan geldi tam tek dişte.
Ne yapsın?
Tek verdik.
Ne yapsın?
Sonra yarışlar ara verildi. Sana deprem mi oldu?
Deprem oldu evet, o sıralarda.
Deprem oldu. Evet sonra yarışlar ara verildi.
Yani evet 2-3 gün şey oldu böyle.
Tekti bize.
Şimdi ne yapacaksın şimdi ona?
Burada benlik ne var?
Yapacak hiçbir şeyimiz yok yani.
Bak.
Bunu biri de verse ben de yazsam devrildi ya.
Ben şimdi işin o katman katman derinliğine de bahsedebilirim. Fakat onu herkes anlayamaz. Yani bunu da ukalalık olarak görmesinler.
Bir
Herkes anlayamazdan kastım şu.
çoğu da öyle anlıyor.
Anlasınlar da o derinden kastım hissetmek.
Şimdi Ferhat, etrafındaki insanların çoğusu bu işlere çok fazla gömülmüş, çok fazla böyle kaybedilmiş bir şeyler. O hırslarıyla da böyle birisini karşında görünce tamam mı? Şimdi herkes bu işte böyle bu kadar başarılı olması imkansız yani. Ben şahsen mesela ben hani diyorum ki 30 senede falan ben takip ediyorum mesela 30 senedir mesela sosyal medyayı takip ediyorum. Bir tane mesela Hasan Saydam vardı, bir çatı kurardı. O çatı bir türlü oturmazdı yerine.
Rahmet.
O çatı anamızı ağlattı yıllarca. Yok yani ben gerçekten bak şaka demiyorum yani bunun üstüne basa basa söyleyeyim yani. Yani çıkmadı yani. Böyle bir ortamda bu sosyal medyada üstüne yok. Onu kim ne derse desin.
Sağ olasın. Çok iyi tahminciler çıktı.
Heh.
Çok gelişti tahmincilik. Çok gelişti.
Olmuyor.
Çok iyi noktaya geldi.
Yani olmadı olmadı yani. Bir türlü şey yapamadılar. Çünkü neden biliyor musun yani? Eğer bu işin içinde olduğun zaman eğer çok sağa sola şey yapıyorsan, dağılıyorsan, oyuna düşüyorsan, bilmem ne yapıyorsan bu işte başarılı olamazsın.
Bu biraz hayat felsefesini sen buna oturtman gerekiyor.
Hı. İşte demek istediğim o.
Yediğinle, içtiğinde, yattığında, kalktığında, kişiliğine, karakterine.
Hı. Hı.
Mesela bana diyor ki şu adamın tahminiymiş. Bak diyorum bu adam kötü adam. Kötü adamdan iyi tahminci olmaz.
Hı. Hı.
Ya bunu anlayıp anlamaması benim problemim değil. Kötü adamdan iyi tahminci olmaz.
Adam konuşurken kabadayı vali böyle şey gibi böyle ne bileyim bir tuhaf böyle bir şeyler bir gruplaşmış şey yapmış.
Bir esnaf <laughs> ağzıyla.
Ya sen yani bu işi insanlara yani sunmak istiyorsan tamam mı? Böyle yani böyle olmaz yani bu iş.
Camiada önemli bir isim bana dedi ki ya dedi sana dedi bunca yıl sen de dedi uğraşmayan kalmadı.
Evet.
Sana dedi savaş açmayan kalmadı.
Hı.
Ben neler neler gördüm dedi. Hala dedi ayakta dedi durabilmene inan ya çok şaşırıyorum dedi. Bu da bayağı şeyler başarmış bir insan. Önemli bir yeri olan bir insan. Hala dedi ayakta durabilmene şaşıyorum dedi. Ben dedim ki köklerim sağlam herhalde. Ya çünkü şöyle benim çok yakın bir arkadaşım var Gökhan Emre Akıl diye. Biz şöyle derdik. Ya bize ne olur ki? Ya biz otobüsün dolmuşun peşinden koşmuş adamlarız.
Arkasında, itfaiyenin arkasında takılmış adamız biz ya.
Ya bize diyorum ki bize ne olur ki? Biz geldiğimiz yerden utanan insanlar değil, geldiğimiz yeri çok seven insanlarız.
Değil mi?
Ben kalkıp bak yine geliyorum Ganyan Bayisi'ne ve bundan da o kadar böyle mutlu oluyorum ki hayatım artık buna elverişli değil.
Ha, ne güzel ya. Çok güzel.
Gelin de Ganyan Bayilerinde vakit geçireyim. Maalesef dakikalarım, saatlerim falan hepsini ayarlamak durumundayım. İşte kendi ailem var, çoluğum var, çocuğum var.
Tabii. Evet.
Bunlara ne kadar zaman alındı, saatler saatler alındı ortada. Bir ömrüm geldi, geçip gidiyor. Dikkatli olmam lazım.
Şeyler güzel olmuş ama. O videolar Olmuşsun ya, çok güzel olmuş ya.
Demetevler de Demet Evler. Çok güzel çünkü özlüyorum o günleri. Ya keşke insan da bir de hayata gelse de aynı günleri bu defa farkında olarak yaşasa.
Şöyle bir tur geri çevirsek.
Dün de Ömer'le birlikteydik.
Ne mümkün.
Dedim ki hayat dedim bir şeylerin farkında olmadan güzeldi.
Yani
Farkında olduğumuzda hayatın hep güzel olmayan taraflarını görüyoruz.
her şeyi anlıyoruz yani. Geçmişin ne kadar güzel olduğunu.
2004 yılının şeyini izledim dün. Kral TV müzik ödüllerini. Adaylarına bakıyorum. İbrahim Tatlıses'i, Ferdi Tayfur'u işte ödül veriyor. Orhan Gencebay, Adnan Şenses ödül veriyor. Ne bileyim Yalın ödül alıyor. Serdar Ortaç en çok satan kaseti filan. Ya diyorum ne oldu? Ne oldu ya? Ne oldu bu hayata?
Nereye gitti bu insanlar?
Ne adam iki büklüm oldu, o öldü, öbür yaşlandı. Ne oluyor? Hayat ne ara hızlandı bu kadar? Ne zaman bu noktaya geldik?
Bize göre hızlandı belki de. Yani belki de şu andaki nesil aynı şeyi bizim gibi düşünmüyordur. Onlara da bu dönemler güzel geliyordur.
Ya çok güzeldi ama onların mukayese edebileceği, yeni neslin mukayese edebileceği bir hayat yok.
Değil.
Onlar direkt teknoloji çağına geldiler. Direkt burada kendi gözlerini açtılar. Dijital olmayan o hayatı yaşamadılar.
Hakikaten bu telefonlar, şeyler, böyle sosyal medya, bilgisayarlar falan çoğaldıkça işlerin rengi çok değişti ya. Çocuklar artık, yani çocuk ne bileyim sokakta oynardı, top oynardı, düşerdi, üstü başı yaralanırdı, salçalı ekmek yerdi, ağaçlara dalardı, lastik çevirirdi.
Yok, sokakta insan yok. Evet. Evet. O işte Demet Evler'i gösterdim ya. Kimse yok. Çoluk çok hiç, herkes evinde, telefonda, bilgisayarında. Kimse yok. Orası şen şakrak dizi. Yani oraya dizi şeyi koy, kameralar falan koy. Kendi halinde dizi filmdi.
Kendi halinde film olur
Muhteşemdi bütün o ortam. Bizim o diyor mu? Tahir abi herkes aç yaptı, herkes aldı.
Yapmaya çalışsan yapamazsın yani öyle bir şey gerçekten ya.
Kahvehaneye giriyordum. Şu kupon kağıtları ve paralar atıyorlar şu kucağımda. Ya kim hangisi hangisinin bir <laughs> karma alıyorduk, götürüyorduk, yatırıyorduk o kuponları. Çok güzel bir dönem yaşadık. Ama şimdi herkes işte biz de artık o şeyin bağımlısıyız. Hani sürekli telefona bakıyoruz, sürekli internetteyiz, sürekli bilgisayardayız. Biz de bağımlı olduk. Bundan kurtuluş yok. Ne yapalım? Münzevi bir hayat mı yaşayalım? Yani artık hayat bu şekilde ilerliyor. Ama onları da o geçmişte özlemiyor değiliz. O özlemi canlı tutup o geldiğin noktayı unutmayıp yapabildiğinin en iyisini yapmaya çalışıp bunu samimiyetle tabii ki. Orada başarısızlık yoktur. Çünkü dersin ki ya kardeşim benim kapasitem, benim gücüm bu kadardı.
Kesinlikle.
Ben tek başıma anladım. Ben bu kadar yapabildim. Yani varsa daha iyisi yapsın. Ben kimsenin önünü kesmedim. Bak ben bugüne kadar bana elini uzatan herkese elimi uzattım, tuttum ve bunun için de hep eleştirildim biliyor musun? Dediler ki bana o adam yanlış, bu adam kötü. E kardeşim adam bana elini uzatmış. Ben herkesin bir ikinci şansı hak ettiğine inanırım. Adam
Ya zaten herkese iyi olup da herkese kötü olamazsın ki. Bazı insanlara kötü olacak, bazı insanlara iyi olacak. Bu da böyle yani yapacak bir şey yok. Hayatın gerektirdiği bir şey de. Yani genel olarak baktığın zaman yani bir iyi olmaktan kimse bir şey kaybetmiyor. Ama kötü olmak her zaman için mutlaka eksi yönlerini ortaya.
ya adam kötü, senin de kötü olmanı istiyor. Ya kardeşim ben merhametliyim.
Tabii ki.
Belki adam hatasından ders çıkarmış.
Şimdi o yanlışı şey yapıyor işte, kötü olsun diyor da halbuki vardan zarar gelmez. Benim arkadaşım varlıklı olursa, benim arkadaşımın işi iyi olursa, benim arkadaşımın tanıdığım insanın durumu pozisyonu iyi olursa illa ki bana bir menfaati dokunur.
Evet.
Bana da bir el atar.
Evet.
Belki bir yerde bir yardımı dokunur bana. Sen kötü olsan benim elime ne geçecek? Bu mantığı bir türlü atamıyorlar yani.
Evet.
Bu akrabalıkta da böyle, arkadaşlıkta da böyle.
Dostlukta da böyle. Her akrabalıkta da ben mesela çoğu akrabamdan görüşmem yani.
Evet maalesef akraba ilişkileri.
Görüşemiyorum yani. Çünkü kafam uymuyor yani. Bakıyorum yani. Ben de aynı senin kafadayım yani. Bakıyorum yani. Eliyorum, eliyorum, eliyorum. Bakıyorum bir tane iki tane zor çıkıyor yani. Oturup kalkabileceğim insan.
Şimdi bak Malkoç kocaman baktığın zaman dev gibi adam gibi görünüyor ama mesela o şeyi hiç unutmam. Gelip de ya işte hoca benim boyum uzar mı? O kadar çocuktu. O kadar küçüktü. Dedim ki ya senin baban 2 metre. <laughs> Baban 2 metre olduğu için senin de boyun uzar herhalde.
Malkoç da bayağı bir eski dostun ya senin var.
<laughs> O tekvandocu büyük şampiyondu. Büyük şampiyondu. Yani bizim dostlarımız yola kimle çıktıysak aynı <laughs> insanlar. Ama kimseye karşı bir ön yargımız yok.
Tabii canım.
Yani adam geldiği zaman bize böyle bir gelene bize 10 gelmişizdir, 100 gelmişizdir.
Ya sen bir şey kaybetmedin ki. Aha da bunu yine söylüyorum ya, 20 sene sonra yine bir şey kaybetmeyeceksin.
Ne kaybedebilirim ki yani?
Hiçbir şey kaybetmeyeceksin. Sen 20 sene sonra daha büyük olacaksın ve bak birkaç sene sonra bunu öngörüyorum, birkaç sene sonra var ya çok farklı şeyler de olacak yani. Göreceksin. Daha farklı şeyler olacak.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Çünkü
Ben buraya gelmeden önce bir tweet attım. Dedim ki işte televizyon bizim önümüzden geçirmiyorlar dedim. İşin bir de şöyle bir boyutu var. Bana televizyonda program yapma teklifinde bulundular birkaç ay önce, ben reddettim. Niye reddettim biliyor musun? Bana devasa para da veriyorlardı. Bilmem kaç yüz milyar da veriyorlardı. Kaç yüz milyar. Ben onu da reddettim. Neleri reddettim? Neden biliyor musun? Bu insanların menfaatini düşündüğüm için. Bana hep böyle yanlışı sevk ediyorlar. Benim arkamdaki gücü bana böyle şeyler vaat ederek kullanmak istedikleri için.
kullanmak az gelecek yerden tavuğu esirgemiyorum hesabı koysam.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bak yemin ediyorum sana. O var ya sanal bahis sitesi.
Doğrudur. Doğrudur.
Neler neler. Hepsini reddettim. Ama insanlar işte dedikoducu ya, neler neler yok ayağını kaydır. La benim ayağımı kim kaydırabilir? Beni kim nereye getirmiş ki ayağımı kaydırabilsinler?
Ya Ferhat sen zaten tek başına kendini ispat etmiş.
Böyle bir dünya yok ki.
Bugün ayaklarının üstünde duran insansın. Yani hiç zaten ben o tasvip edip onaylamıyordum zaten. Yani içimdekini söylüyorum sana.
Evet evet.
Baştan da ama bu da bir tecrübe oldu. Bu da bir deneyim oldu.
Evet.
İnsan tecrübe bitmiyor.
Ben başka bir şey yapabilir. Evet tabii ben ona kesinlikle o şekilde bakıyorum. Tecrübe kazan.
Tecrübe bitmiyor ya.
İnsanların yüzünü gördüm. Neleri vaat edip neleri gerçekleştirmediklerini gördüm.
Kesinlikle. Ha. Yani tecrübe bitmiyor ya.
Bu açıdan iyi oldu. Ama benim olma nedenim her zaman söylüyorum. Ben yarışseveri düşündüğüm için. Ben olmasam başkası olacaktı ve abuk subuk şeyler yapacaklardı. Nitekim ben <laughs> olmadıktan sonra o abuk subukluğu da fazlasıyla zaten görüyoruz.
Vallahi ben sana söyleyeyim, sen kendine yetersin. Senin de zaten bir kitlen var, şeyin var. Onlar da sana yeter. Yani hiç gerek yok yani. Hiç gerek yok yani. Dosdoğru dümdüz bir adamsın. Biz seni zaten biliyoruz. Yıllardır biliyoruz. Herkes de biliyor yani. Tanıyan, bilen zaten biliyor yani. Bildikten sonra da sıkıntı yok yani.
Ben her zaman soruyorum. Benim kime ne kötülüğüm olmuş diyorum. Bir alıp bana kötülüğüm olmuş diyen çıkmıyor. Bu bana yeter.
Hiç elin değmediği kimse yoktur yani. Ben biliyorum yani. Çünkü ta ne zamandır yani burada kimse şey yani bir tane Allah'ın kulu Ferhat kötüdür demedi yani.
Allah razı olsun.
Demezler de yani.
Abi çok keyif aldık.
Allah.
Antalya yarışlarına kadar bir sohbet ederiz etmesine.
Ayağına sağlık ama senin bir sürü şeyin var.
<laughs>
Şimdi sen kafanda neler var neler.
Ya daha Antalya tahminlerini vereceğim.
Ne yapacaksın? Tahminler var, şeyler var.
Daha ödevlerimiz var. İşte yayının edite gönderilecek, onlar ayarlanacak. Yarın mesela 2 tane tahmin var. Bir de cumartesinin tahmini var. 3 tane tahmin var.
İnşallah Allah'ın birini bin etsin. İnşallah işin gücün rast gelsin. Daha da iyi olacağını ben sana burada öngörüyorum. Ya birkaç sene sonra belki ben burada olmam. Belki başımıza bir şey gelir, bir şey olur.
Allah korusun abi. Allah sağlık sıhhat versin hepimize.
Ama bu şeyler, şartlar değişir yani. Daha değişir ve sen yani yoluna devam et. Daha da büyüyeceksin biliyorum yani. Onu da biliyorum yani. Daha da büyüyeceksin yani.
Bakalım.
Ben bir kendi kanalını bile kurarsın böyle gidersin sen.
Bakalım. <laughs> Abi bizim YouTube kanalı 2007 yılında kuruldu ya.
Yani yok yok yani böyle bir televizyon kanalı bile kurarsın.
Ha, öyle gözü yukarılarda olmadığı için ya böyle hani ben bu bana yeter.
Gerçekten. Ya bu göz yukarıda değil yani. Göz yukarıda değil.
Bana bu
Sen şimdi oradayken biz mesela 20 sene öncesini söylüyorum. 20 sene önce sen gözün burada mıydı?
değildi ama benim bahsetmiş olduğun şeylere sevk edebilecek tek motivasyon şu.
O şartlar gelişiyor yani.
Bir gün televizyonda kalkıp tahmin vermeye başladığımda o Ganyan bayisindeki insanlar ya bu adam bunca zaman neredeydi diye sorarlar diye, buna üzülürler diye ben aslında yaptığım mücadele.
Bir an
Yoksa yanlışı kabul edip de bugün de çıkarım televizyona. Bak yanlışa evet diyeyim, tamam sen kralsın. <laughs> Tamam mı? Sen kralsın kabul ediyorum diyeyim. Evet o sizin nedeninizi kabul ediyorum diyeyim.
hemen
Bugün çıkarım. Ama o zaman o çıkan ben olmam.
bugün çıkarım. Hı.
Gerekirse ömrüm boyunca oraya çıkmayayım ama ben kalayım yani.
Şahsiyetimizi değiştirmeyelim.
Aynen kendimize, karakterimize ihanet etmeyelim. Yani özümüzü kaybetmeyelim. Mesele bu. Çok teşekkür ederim abi.
Rica ederim. Ayağına sağlık.
Vallahi
Geldiğin iyi oldu valla. Biz de bayağı özlemişiz.
eyvallah.
Şeyimiz yok yani.
İnşallah.
Çok keyifli oldu.
Bakalım ya izleyenler şey yaparlarsa, <laughs> artık bir araya gelin derlerse
Bu sefer böyle ortamı şey yaparız ya böyle ortaya koyarız.
<laughs> kamerayı ortaya koyarız.
Herkes konuşsun. Herkes şey yapsın.
Ama böyle irticalen de iyi. Şimdi sen kuponları falan yatırıyorsun. Bu atmosferin yansıması bence daha güzel.
Tabii. Tabii tabii.
Çok sağ olasın abi.
Sen de sağ olasın. Çok çok teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Ayağına sağlık. Eline sağlık.
Eyvallah abi. Herkese merhaba tekrar. 11 Ocak 2025 İstanbul yarış programı. Birinci altılı ganyana da tahmin veriyorum. 5 numaralı Abdi Baba geçen hafta jokey bize saç baş yoldurtmuştu. Sadece geç çıkmadı. Düzlükte defalarca kez kapandı. Defalarca kez yanlış tercihlerde bulundu ve kolay kazanabileceği yarıştan 3. olarak ayrıldı. Bugün uyumlu aprantisiyle, tercihli kulvarıyla lehine görünen mesafede dişine uygun rakiplerini mağlup edeceğine inanıyorum ve tekrar 5 numaralı Abdi Baba'yı bank olarak öneriyorum. İkinci koşuda orijinini ve eşkalini çok beğendiğim 2 numaralı Captain Boss her geçen gün biraz daha yarış çıkarıyor. Her geçen gün idmanlarında biraz daha iyi görünüyor. Bugün temponun son derece süratli başlayacak olması da avantajını olduğu için sonlarda yapacağı etkili ataklarla kazanmaya yakın gördüğüm isimdir. Ancak ağır kanlı bir isim olduğu için Yanına en ciddi rakibini de önereceğim. O da 10 numaralı Nuri Ari'dir. Bu safkanda uzun aradan sonra katılmış olduğu yarışında iyi çıkış yapamadı. Yarış içerisinde sertlik yaptı fakat buna rağmen az farkla ikinci olarak son derece başarılı performans sergiledi. Bugün kulvar avantajına sahip. Daha da iyi duruma gelmiş bir şekilde yarışa katılacağı için kazanmaya yakın görünen bir diğer isimdir. Bu koşuya 2-10 diyorum. Ancak alternatif şablonda 1-2 isme daha şans verdim. Onu da cumartesi günü Instagram hesaplarımdan görebileceksiniz. Tabii öncelikle ganyan.com.tr üyeleri görebilecek. Instagram'dan da takipçiler görebilir. Üçüncü koşuya gelindiğinde 5 numaralı Sandoğan aradan sonra katılmış olduğu yarışında çıktığı gibi bitirmişti. Bugün de önde boş kalacağı için bu grupta da kazanabilir. 2 numaralı El Audaz da benzer şekilde aradan sonra katılmış olduğu yarışında etkili sprint ile kazandı. Hazırlıklarında yine iyi göründü. Bu safkan için de grup uygun, kazanabilir. 4 numaralı Sound of Summer'da yine idmanlarında çok iyi görünen kaliteli bir isim olduğu için ihmal edilmemeli. 5, 2, 4. Dördüncü koşuya gelindiğinde bir müddet aradan sonra yarışacak olsa da 1 numaralı Sabık Hatay grubun üzerinde bir kaliteye sahip olduğuna inandığım için bence kazanmaya çok yakın görünüyor. 3 numaralı Genç Sevda aprantisine rağmen iyi bir çıkış yapıp tempoyu belirlerse çıktığı gibi bitirebilir. İlk koşusunda harika bir birincilik elde etmişti. 6 numaralı Jalela son ikinciliğinde bu rakiplerine göre biraz daha iyi bir performans sergilemişti. Eğer aprantisi düzgün konumlandırırsa kazanabilir. 5 numaralı Heycek diye dikkat, hazırlıklarını beğendim, sürprizi gerçekleştirebilir. 9 numaralı Turbo Ana bu kez farklı koşacaktır. Bu safkanın da hazırlıkları çok iyi. 4 numaralı Hadi Bakalım ise yine sürprizi gerçekleştirmesini beklediğim isimlerden. Çünkü dil bağı çıkarılmış durumda. Sentetik pistte de yatkın olduğuna inanıyorum. Dolayısıyla Hadi Bakalım'dan sürpriz gelebilir. Dikkat. 1, 3, 6, 5, 9, 4 ekonomik şablonlar için yeterli ama imkanınız varsa 7, 2, 10, 12, 11, 8'e de şans verebilirsiniz. 5. koşuda hiç zaman kaybetmiyorum. Çünkü tüm safkanların şansı var. O yüzden sıralama veriyorum. 1, 6, 7, 2, 11, 10, 4, 8, 12, 5. Daha sonra 13, 3'e de şans verebilirsiniz varsa imkanınız. 6. koşuya 1. altılı ganyan son ayağına gelindiğinde bir müddet aradan sonra katılmış olduğu yarışını kazanan 2 numaralı Good Time Charlie son ikinciliğinde de öne biraz erken geldiği için rakibine direnemeyip ikinci olmuştu. Ben bu performansını çok beğendim. Bugün biraz daha sabırlı koşarsa 2 numaralı Good Time Charlie kazanabilir. 4 numaralı Southern Fire bu safkanda aradan sonra katılmış olduğu yarışında iyi çıkış yapamadı. Gerçek gücünü yansıtamadı ve 3. oldu. Bugün kapalı gözlük aksesuar çıkarılmış bir şekilde ve yarış gördüğü için artan formuyla bu kez bu rakiplerini mağlup edebilir. Daha sonra 3 numaralı Siyan yarış hayatının en iyi durumunda kapalı gözlük aksesuar çıkarıldığında safkan adeta böyle bir mucizevi <laughs> bir durum gerçekleşmiş gibi kazanmaya başladı. Bakalım bu grupta da ne yapacak göreceğiz. 2-4-3 ön planda ancak geniş şablonlarda önde boş bırakılması halinde bitirebilecek güce sahip olan 5 numaralı Blaze of Honor. Çünkü bu safkanın sentetik pistteki ikinciliği gayet iyi. İdmanlarında da çok iyi görünmeye başladı. Dikkat. Ve 1 numaralı Cesiso son koşusunda henüz yeni meydandan çıkmış bir isim olarak görünse de bu safkanın da belli bir potansiyele sahip olduğu için bence ihmal edilmemeli. 2-4-3 Daha sonra 5-1, yani dileyen 4. koşuda riske girebilir. Buradaki 5-1'i ihmal etmeyebilir. Orada kurgu tabii biraz da size kalıyor. Sizin inisiyatifinizde. 7. koşuya gelindiğinde burada 3 numaralı Büyük Menderes kazandığı yarıştan sonra son koşusunda öne biraz erken hamle yapıldığı için Avşar'a son anda mağlup oldu. Ancak çok iyi durumda olduğu için Vedat Abiş idaresinde bence daha iyi uyum sağlayacaktır. Uygun rakiplerini mağlup edebilir. Favorimdir. 6 numaralı Lucia bu tip rakiplerin yanında her zaman kazanabilecek güce sahip. Zor kazanan bir isim olsa da 1 numaralı A Turbo'nun da son koşusundaki 7. ölçü almıyorum. Bugün lehine gidişatında çıktığı gibi bitirebilir. Dolayısıyla 3-6-1 diyorum. Alternatif şablonda 4 numarayı da Doruk'un Ayaz'ına da şans verdiğimi belirteyim. 8. koşuya gelindiğinde burada bir müddet yarışmasa da çok kaliteli bir isim olan, hazırlıkları da çok iyi olan 1 numaralı İnebolu'yu direkt bank olarak öneriyorum. 9. koşuda 3 numaralı Senkron son koşusunda öyle tempoda çok da süratli olmamasına rağmen ve gerilerde beklemiş olmasına rağmen etkili sprint ile kolay kazandı. Bugün tempolu bir yarış olacağı benziyor. Dolayısıyla hazırlıklarını da göz önünde bulundurarak, hatta kulvar avantajını da göz önünde bulundurarak bir kez daha kazanmaya yakın olduğuna inanıyorum. 2 numaralı My Invasion bu safkanda çok kaliteli bir ismin, Celeritas'ın yavrusu. Uzun aradan sonra yarışacak ama idmanlarında çok iyi görünen, çok iyi dereceler gerçekleştiren bir isim olduğu için Senkron'un en ciddi rakibidir. Dolayısıyla ben son ayağa 3-2 diyorum. Ancak alternatif şablonumdaki önermiş olduğum isimleri de söyleyebilirim. Ondan da imtina etmeyeyim. 14 numaralı Mazatlan, 9 numaralı Deal'dan ve 6 numaralı This is the Way. Bunlar da alternatif şablonunda önerdiğim isimler. Bunları dediğim gibi Instagram hesabımdan görebileceksiniz. En çok izlenen yayın yapıyorsunuz bizi. Fakat izleyenlerin %65'i abone olmayanlar. Bu kadar emek veriyoruz. Bizi böyle şevklendirmek için önümüzdeki hafta da yayın yapabilelim. Bir yıl boyunca aralıksız bu yayını sürdürebilelim diye abone olmanızı bekliyorum. Hiçbir para ödemiyorsunuz. Bedava. Tabii ki yorumlarınız çok önemli. Yorum yazmanız, beğenmeniz, algoritmada ön sıralara çıkabilmemiz için özellikle videoyu beğenmeniz çok önemli. 1,5 yıl aradan sonra bu yayınları yaptığımız için algoritma bizi görmüyor. Çıkamıyoruz yukarıya. Tamamen sizlerin ilgi ve alakasıyla bu kadar izleniyoruz. Dolayısıyla artık sayıyı biraz daha 13.000'in yukarısına çıkalım sizlerin desteğinizle. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese iyi şanslar diliyorum. Önümüzdeki hafta umarım görüşürüz. Kendinize iyi bakın.